Arkadaşlar iyi günler. Şu an İhlas Armutlu Tatil Köyü'ndeyim. Ee, kordon boyu yürüyerek bu çekimi yapmaktayım. İhlas Armutlu Tatil Köyü ee, kışın da gelinebilecek, yazın da gelinebilecek güzel bir yer. Ee, sahilde böyle kordon boyunda yürüyüş yapabilirsiniz. İleride spor aletleri var. Ee, isteyenler denize karşı, deniz manzarası eşliğinde spor yapabilirler. Güzel bir yer. Ee, insanlar bu kordon boyunda yürüyüş yapıyorlar. Özellikle sabahleyin erken saatlerde çok yürüyüş yapanlar oluyor. Ee, İleride e, yaklaştırdım biraz, spor aletleri var. Görüyorsunuz, denize bakarak deniz manzarası eşliğinde spor yapabiliyorsunuz. Ee, bu kordonun uzunluğu yaklaşık bin üç yüz metre kadar arkadaşlar. Bulutlu ve incecikten yağmurlu bir hava var. Ee, yürüyerek çıkıyorum videoyu. Kordon da güzel gerçekten, yürüyüş için elverişli. Hem dostlarınızla sohbet edip hem denizi seyrederek deniz manzarası eşliğinde güzel bir yürüyüş yapabilirsiniz. Burada e, yazın insanlar denize girip yüzebiliyor. E, bu taraf, şu çekim yaptığım kısım bayanlara ait e, plaj. E, bir de ileride e, erkek plajı var. Bir de karma plaj var. Yani ailece de insanlar gelip denize girebiliyor. Yani üç türlü plaj var. Erkekler için, e, bayanlar için ve karma plaj. Ama zannedersem erkekler için olanı e, bu yazın geldik biz, karma giriliyor. Maalesef sırf erkekler olan kısmı da karma giriyor, karma giriliyor. E, tatil yapmak için seçenek düşünen insanlara e, burayı tavsiye edebilirim. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. İyi günler.